Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vampir Koala. Bugün şey almaya gidiyoruz. Great Orca Rod işte öyle bir şey daha sallayalım. Ben hatırlamıyorum biraz isimleri falan. Adını unuttum çünkü çok oynamıyorum. Neydi? Bunu da takıyoruz arkadaşlar. Şu kısma gidiyoruz. Siz tabii biliyorsunuz. Şuradan bir alayım. Görürsünüz zaten, izleyin. Oltayı almaya çalışıyorum. on dört milyonu ne yapayım arkadaşlar ben ya. Bu değil. Bu da değil. Bu. Bir sağ yapıyorsunuz. Dümdüz ilerleyin. Sol yapın. Burası. The Cursed Shares. Amulet olması lazım. Amulet. İsmi biraz garip lan. Süper arkadaşlar. Onu arkadaşlar ne basın biliyor musunuz? <clears throat> Ne basabiliriz lan abi? Hmm, düşüneyim. Şey basılmaz ona. Ee, beynim yanında. Ha, kontrol basın. Evet arkadaşlar, o şekilde daha iyi şeyler olabilir. Bekleyin, bir şey göstereceğim direkt. Şurada böyle birazcık kırmızı göreceksiniz direkt. Gördünüz, gidiyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Yes be, alayım şu oltayı. Gireas. Arkadaşlar aslında görevi var bunun. Ee, o adamla konuşuyorsunuz direkt. Ee, o adamla konuşuyorsunuz. Birinci denize gidip e, Grand Rift'te bir tane şöyle bir şey var bak. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey alıp gel geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi bakalım oltayı, oltayı deneyelim arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte ilk balığımı tutacağım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar eğer ki e, yirmi abone olursam size, oha lan artı basıyor.
Size arkadaşlar hile açacağım. Ama şeyde yani böyle gereksiz hileler. Böyle şey için, eğlence için falan kullanabilirsiniz. Benim de sevdiğim bir hile zaten kendisi. This is not my problem. Böyle ban yeme olasılığınız var ama. Ben eskiden kullanıyordum mesela mal gibi. Ba hesabım ban yedi ondan dolayı. Siz tabii kullanmayın. Benim gibi olmayın siz. Siz iyi niyetli olun. Böyle mutlu olun. İnsanlara daha iyi şeylere yönlendirin. Oğlum bakın şimdi ben eskiden eskiden demeyeyim ya, bir, bir hafta falan oluyor. Ben bu oyuna girdiğim an full hile kullanıyordum yani. Sizin gibi değildim mesela. Siz böyle kasıyordunuz ya. Ben hile kullanıyordum eskiden. Oscar Tartar'da. İyi lan. Neden hile kullanıyordum? Şu nedenden arkadaşlar. Ee, zaten bu hesapta kullanmadım şeyde. Yar, Yarısak doksan üçte, e, diğer Yarısak doksan üçte gösterdiğim o hesapta dört yüz yirmi beş yüz level olmak için. Ama yani siz kullanmayın. Ama verebilirim isterseniz yirmi abone olunca. Ben chatte belirtebilirsiniz. Hileyi vereyim mi? Vermeyeyim mi? Ya so- soracağım size. Siz cevap verirsiniz. Eksi altmış mı? Ben buna ne bassam daha iyi olur lan. Ne oluyor lan? Ben de korktum. Ne kullansam daha iyi olur. Aa, buldum. Bitmiş lan. Aga be. Anında tutmak istiyorum. Sen iyisin. üç yüz iki iyidir. Orada kırk altı ne? Damn bro. Arkadaşlar bu kadar basit. Öğrettim zaten. Bye.